Akciğer kanseri akciğerlerde gelişen bir tümör olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla solunum sistemiyle ilgili şikayetleri, belirtileri biz başta görmekteyiz. Solunum sıkıntısı, nefes darlığı akciğer kanserinde görülen en sık belirtiler arasındadır. Ama şunu unutmamalıyız ki çok ileri evrelerde bile akciğer kanserinde hiçbir belirti, bir bulgu olmayabilir. Olduğu takdirde belirtiler arasında en fazla görüleni nefes darlığıdır, hırıltılı solunumdur, inatçı bir öksürüktür, giderek geçmeyen, hızla ilerleyen bir öksürüktür. Bunlar hep tümörün yarattığı, akciğer içindeki bulunduğu yere göre değişen belirtiler ve bulgulardır. Eğer bir tümör solunum yollarını tıkarsa, dolayısıyla solunumda problem meydana gelecektir. Bu nedenle nefes darlığı oluşacaktır. Çok az bir hareketle de kişi, hasta solunum sıkıntısı çekecektir. Ya da yine tümör nedeniyle akciğerlerin zarları arasında sıvı birikebilmektedir. Bir sıvının birikmesi de nefes almamızı zorlayan bir problem yaratacaktır. Yine aynı şekilde bu da nefes darlığı olarak karşımıza çıkacaktır. Yine tümör nedeniyle ses kısıklığı, hırıltılı solunum görülebilmektedir. Yüzde ve boyunda şişkinlikler olabilmektedir. Bunlar hep akciğer kanserinin bulguları arasındadır. Yine bazı yerlerde tümörün tabii ki yayıldığı yere bağlı olarak değişebilmekte, ağrılar meydana gelebilmektedir. Eğer akciğerler dışına çıkmış, yayılmış, örneğin bir kemiklerine yayılmışsa bir kemik ağrısı da akciğer kanseri belirtiler arasında yer almaktadır. Ağrı yine önemlidir. Yine beraberinde istemsiz bir kilo kaybı da görülebilmektedir. Bütün bunları böyle değerlendirdiğimizde akciğer kanserinin başta solunum sistemini ilgilendiren belirtileri ve bulguları, yine hastalığın yaygınlığıyla alakalı olan diğer belirtiler ve bulgular olmaktadır.